Merhaba arkadaşlar. Bugün size BMW iX3'te nasıl kısa yol atadığımızı, şu tuşlarımıza kısa yol atayabiliyoruz arkadaşlar. Buraya kısa yolları nasıl atadığımızı ve nasıl işlevsellik gösterdiğini göstereceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz menüden bazı şeylere girip işte ne bileyim şarj ayarıdır, işte cihazın, daha doğrusu aracın işte bilgileridir, şarj planlamasıdır. İşte bunlara girmek tek tek veya işte ambiyans aydınlatmanın işte rengini belirtmeydi falan. Bunlara girmek biraz böyle şey, yani menüden bas, oradan giriş yap falan gibisinden birazcık böyle vakit alıyor. Biz bunları arkadaşlar şuradaki radyo tuşlarına atayabiliyoruz. Ve atadığımızda bakın 7'ye bastığımda direkt basınç sensörü bilgileri geliyor. Mesela 6'da ne geliyormuş bakalım. Ambiyans aydınlatmanın rengini değiştirme ekranı geliyor. 5'te enerji akışı geliyor. 4'te sürüş bilgileri kısmı geliyor. 3'te arkadaşlar şarj planlama. Mesela uzun yola çıkacaksınız veya şarjı planlamada bir değişiklik yapacaksınız. Hemen 3'e basıp arkadaşlar buradan gidip değiştirme işlemini yapabiliyorsunuz. Veya 1 ile 2'ye de ne atadım arkadaşlar? Mesela bu da iş adresim. İş adresine doğru gidip bir lokasyon veya gidip buradan bunu kapatırsanız işte ev adresinizi atayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu tarz bir kolaylık sağlıyor. Bir arkadaşım göstermişti ve benim de hoşuma gitti bu özellik arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istedim. Peki nasıl yapılıyor diye bakacak olursak. Şöyle arkadaşlar menüden giriyorsunuz. Bakın mesela şuraya geldiniz. Şarj planlama. Bunun için mesela 3'e basılı tutuyorsunuz. Bakın aldı. Zaten 3'te bu vardı arkadaşlar. Bazı menülerin içindeyken bunu yapmıyor. Mesela buradayken eğer basılı tutarsanız kaydetmiyor. Unable to save diyor. Bu tarz durumlarda arkadaşlar buradan çıkmanız lazım ve buradayken yapmanız lazım. Basılı tutuyorsunuz ve kayıt yapıyor arkadaşlar. Hani çok kullanışlı bir özellik. O yüzden bunu sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Menüden tek tek girip gidip de tekrar tekrar giriş yapmıyorsunuz. Basıyorsunuz ve değerleri görüyorsunuz arkadaşlar. Nerede ne kayıtlı olduğunu da buradan basmadan zaten dokunmatik bu tuşlar arkadaşlar.
Dokunmatik olduğu için de nerede ne kayıtlı bunu görebilirsiniz. Belli bir yerden sonra çok kullanışlı bir hale geliyor arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. En yeni içerikler için de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.